Dehb hakkında en sık duyduğum cümle şu: Biraz dikkat etse yapacak ama dikkat etmiyor. Gelin şimdi birlikte bu yanlış inanışlara bir bakalım. Dehb olan biri sürekli bir şeyi ertelediğinde sorumsuz, çok konuştuğunda saygısız ya da laubali, unutkan olduğunda ilgisiz etiketleriyle karşılaşabiliyor. Oysa bu bir karakter meselesi değil. Bütün bunlar beynin farklı çalışma biçiminin sonuçları. Çocuklukta da çoğu zaman yaramaz, tembel, ilgisiz gibi etiketler yapıştırılabiliyor. Tüm bu yanlış anlaşılmalar ister çocuklukta ister yetişkinlikte olsun kişinin özgüvenini zedeleyebiliyor. Ve insanlar gitgide kendilerini olduklarından daha yetersiz hissetmeye başlıyorlar. DEHB'i yargılamak yerine anlamaya çalışmak çok çok daha değerli ve kıymetli. Bir sonraki son videoda da DEHB'in güçlü yanlarını ve destek yollarının neler olduğunu paylaşıyor ve konuşuyor olacağız.